Bugün Muğla Ortaca Dalyan'dayım. Herkese iyi günler dilerim.
Öldürüyor yani seni.
Sabah erken saatler, şurada bir kafe var. Fiyatları böyle.
Öyle gülersin. Seyit abi gibi. Şimdi Seyit abi iki. Mesela
Bu tekneler Dalyan'a tur yapıyorlar. Bir nevi Bodrum'un limanına benziyor. Orada denize açılıyorlar. Burada da kanallardan gezdiriyor turistleri. Tekneler burada küçük. Şöyle çarşısına doğru gidelim. Bu taraf böyle marketler falan, kıyı. Aha. Burada park var. Güzel bir camisi var. Büyük. Şurada ileriden sağa barlar kısmına gidiliyormuş.
Güzel bir ne? Parlak ekmek, unlu mamuller. Güzelmiş. Şöyle oturalım bakalım.
Hoş geldin abi. İsteğin var mı?
Hoş bulduk. Evet. Ne yiyebiliriz, içebiliriz burada?
Abi poğaça çeşitlerimiz var. Pastane simidi var. Sade açma şu an börek çeşitleri var. Su böreği olsun. Sandviç var kahvaltı isterseniz.
Şey mi, kaşar peyniri, domates falan mı var için?
Evet. Beyaz peynir var.
Fiyatları, kaşar sandviç ne kadar?
Salatalık var. Domates. Sandviç. Sandviç 25 veya 30 lira olması
Bana normal simit var mı?
var.
Normal simit.
Hı hı.
Gravyer peyniri var mı?
Üçgen peynir var. Bir de açık peynir var. Beyaz peynir. Aynı sandviçin içine koyduğumuz gibi açık peynir var.
Hangisinden olsun? Peynir, yani bir parça da peynir istiyorum.
İsterseniz üçgen peynir getirebiliriz.
Tamam, bir simit, bir üçgen peynir, bir de küçük çay alayım.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim. Tamam.
Bugün bir döner gel. Yani %100 Türkiye. Ben gözlük bırak unuttular. Gözlüğü abına.
Dalyan'dayız. Sabah kahvaltısı yapacağım. Özdemir Bey selamlar. En çok takip eden, beğenen sizsiniz. Teşekkür ederim. Özdemir Mercankaya. Allah razı olsun.
Çıtır simit kalmamış da.
Ha.
Pastane simidi var şu an simit olarak. Simit tarzında.
Tamam. Tamam.
Hani pastane simidi olur değil mi?
Olsun olsun.
Tamam.
Kıyafetim için kusura bakmayın. Yolda olduğum için değiştiremedim. Şimdilik böyle.
Benim kanalım var. Ben video çekiyorum da. Abone olur musun?
Olur, niye olmaz?
Tamam.
İsim?
Cem Vanlıoğlu. Cem Vanlıoğlu. Kapak fotoğrafı bisikletli birisi var. Böyle bisiklet. Samsun'dan geliyorum ben.
Samsun.
Hı. Güzelmiş ama ya. Daha önce de gelmiştim de buraya. Bu kadar kalmamıştım yani. 20 sene falan oldu. 20 sene falan oldu geleli.
Bayağı gelişti yani.
Ha? Çok iyi.
Bayağı değişti, gelişti.
Şey mi şu bu teknenin olduğu şeyde şöyle marketler falan, teknenin olduğu sokakta böyle park ettim. Serbest mi park, yasak mı? Diyor saat diyor şu kadar, şu kısmı diyor, saat diyor şu kadar lira diyor, bilmem ne falan diyor ama kimse bir şey demiyor herhalde.
Teknelerin olduğu şurası mı?
Geçer.
Yok diyor ama daha mesaileri başlamadı galiba orada.
Ha, ben gece geç vakit park ettim oraya. Yani 10 gibi falan. Demek o saat.
Normalde bir bekleyen oluyordu ama anladım.
Ha. O zaman bakmak lazım. Bir otoparka koymak lazım.
Koyacak var ya bayağı. Ha, bulunur illa.
Bu, ha?
Bulunur illa diyorum hani.
Bunu değil mi ara sokaklarda?
Evet evet. Şey, kanal ismini bir daha alabilir miyim?
Cem Vanlıoğlu.
Cem Bisiklet değil mi?
Buralı mısın?
Burada.
Ha?
Doğma büyüme.
Ne güzel ya. Şey, bu buradaki su deniz suyu değil değil mi? Deniz suyu.
Akan mı?
Ha.
Denize dökülüyor. Deniz suyu diyebiliyorum. Tuzlu su.
Hayır, tatlı su da deniz bu tarafta mı?
Evet, bu taraf.
Ama denize birleşik.
Ya Köyceğiz Gölü'ne dökülüyor aslında. Yani tatlı su da olabilir.
Hı.
Onu tam efendim?
İsmi var mı buranın? İsmi var mı?
Dalyan Kanalı diye geçiyor.
Ha, tamam.
Dalyan Gölü, Dalyan Kanalı.
Denize kadar bu teknelerle kaç dakika sürüyor?
Tekneler biraz yavaş gidiyor. Hani hem gezilsin hem görülsün diye. 30 dakika belki 45 dakika.
Bu kaplumbağalar mı gözüküyor bir de?
Şey hastanesi var orada.
Mesela bir de şey, kaplumbağalar yem falan atıyorlar. Böyle yanaşıyormuş teknelere. Şu anda var mı acaba?
Şu anda yoktur.
Yani mevsim mi değil kaplumbağa?
Ya mevsimi demeyelim de yani nasıl diyeyim? Ya çok denk gelmez böyle nadiren.
Hı. Buldun mu?
Şu mu?
Evet.
Tamam.
Şeyde. Tamam. Bakarsın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam.
Afiyet olsun.
Tamam. Şöyle bir çay, simit, peynir. Normal simit kalmamış. Pastane simidiyle idare edeceğiz.
Hafif bir sabah kahvaltısı yapıyorum. Fazlasına gerek yok. Afiyet olsun. Dalyan'dayım neyse. Çay, simit, kahvaltı ediyorum sabahleyin. Ne yapıyorsun? Şöyle bir fırının önündeyim. Şu aşağısı kanala tekneler gidiyor. Liman gibi bir yer var. Arkamda böyle sokak. Fırın.
Şurada da kafe varmış.
Suyu şey yaptım. Su akıyor mu akmıyor mu? 5 dakika bak. Ben ona göre haber ver. Ben tekneyle sefere gidiyorum. Çabuk. Ona göre bana haber ver.
Chinatown demiş. Herhalde Çin yemekleri var.
Kanalım var.
Nerede?
Samsun.
He?
Samsun. Evet, buraya gel. Şimdi burası ne oluyor?
Burası Sulungur Gölü.
Sulungur.
Evet. Bu böyle devam ediyor. Dalyan, Köyceğiz. Orada çok güzel yerler var. Böyle Sultani Kaplıcaları var. Dünya çaplı sanatçıların geldiği çamur banyosu falan.
Evet.
Buranın özelliği şu. En güzel harikalarından bir tanesi. İztuzu Plajı. Orada belli bir mesafede birleşiyor. Yani şöyle 5-6 metre, 7 metrelik bir alandan burası tatlı su değil. Tatlı suyla tuzlu suyu karışımı deniz kadar tuzlu yoğunluğu olmayan bir yer. Şimdi diyeceksiniz niye tekneler görmüyoruz? Yüzlerce tekne oradan gidiyor. Burada Dalyan dediğimiz şey şu. Balık üreten yerler demek aslında.
Evet.
Bir burada yok yani. İstanbul'da var. Birçok yerde var.
Rumcaymış o.
Hı? Evet.
Yunancaymış Rumca.
Burada bu kooperatif kurulmuş. Alko diye.
Aa, benim de oltam var. Atabilir miyiz burada?
Evet.
Oltam var.
Normalde yasak ama biz varken aslında yani çünkü
Siz görevli misiniz burada?
ben
Hayır. Biz varken dediniz de onu anlamadım.
öğretmenim.
Tamam.
23 yıldan beri buradayım. Bir tane herkes yani bize bir şey demezler. Ama dışarıdan bir ciddi 40 milyar cezası var yani.
Aha. Tamam, anladım. Yani sizle beraberken bir şey yok.
Bir şey olmaz yani ama böyle açık net değil yani. Biraz böyle şey.
Tamam.
Yani oradan 3-5 balık tutmuşsunuz önemli değil.
Çünkü tabii canım.
Ama bunu ticari bir olaya getirdi. İnsanlar bunu yapabiliyorlar. O biraz sıkıntılı olur yani.
Eviniz nerede sizin?
Vallahi ben yıllarca Ortaca'da oturdum. 22 yıl. Şimdi bu
Ortaca'da oturuyordunuz.
evet.
Hı.
Şimdi bu <laughs> köye yerleştim.
Ne güzel.
Bir küçük dönüm arazinin içinde müstakil bir ev.
Benim de fikrim var. Var mı öyle bir müsait yerler?
Buluruz. Bulmakta zorluk çekiyoruz.
Bulunur değil mi? He?
Çünkü dışarıdan çok büyük bir talep var buraya.
Evet.
Biz geldiğimizde zaten buralar köydü. Şu anda herkes İstanbul'dan, Ankara'dan, şuradan buradan geliyor. Dolayısıyla talep çok fazla. Fiyatlar biraz yükseldi. Bayağı bayağı yükseldi.
Hele bu şeyler zamlı.
Abi eşimiz dostumuz olursa muhakkak buluruz bir yerden.
Hı. Evet. Şöyle etrafı da çekeyim. Ya navigasyon beni yanlış yönlendirmiş. Beni çıkarttı şey, yangı yok mu? Yangıya götürdü. Oradan diğer taraftan mı gösterdi bana? Diğer taraftan mı ulaşılıyor bir de? Öyleymiş ki.
Ulaşamazsınız. Neden?
Öyle dedi. Orada birisi dedi ki yangı seni ters göstermiş dedi.
Navigasyon buraları çok işlemiyor. İstanbul'da, İzmir'deyiz. Ben mesela Aydınlıyım. İzmir'de yıllarca yaşadım.
Hı.
Oralarda da pek sağlıklı değil. Döneceksin diyor. Bakıyorsunuz biz öyle bir sapak yok. Burada çok sağlıklı değil mi?
Evet.
Ama bir gerçeklik var orta yerde. Tabii yıllardan beri burada olunca yerli halkta da gezecek yerleri her tarafı biliyorsunuz. Burada aylarca gezseniz bitiremezsiniz.
İztuzu plajına geldim. Hadi bakalım. İztuzu plajı arkadaşlar. İztuzu plajındayız. Evet. Yiyecek içecek kuyruğu. Yerli yabancı herkes alışveriş yapıyor. Kuyruğa girip bir şeyden almak gerekiyor. Sudur, hamburgerdir.
Hamburger.
Yiyecek içecek alma kuyruğu.
Hamburger yiyecek misin?